Hayatımıza teknolojinin girmesiyle cep telefonları da günümüzde hızlı bir şekilde yaygınlaşmaya başladı. Ülkemizde önemli bir sektör halini alan cep telefonu mağazacılığının yanı sıra teknik servis de önemli bir yer tutmaya başladı. Ve sektörün ülkemizde ciddi gelişimini gören müteşebbislerse cep telefonu satışı ve teknik servisine ciddi rağbet göstermeye başladı. İş ve Başarı programı olarak cep telefonu teknik servis konusunu incelemek üzere ekip arkadaşımız teknik servis konusunda tecrübeli bir isme Serdar Akıncı'ya konuk oluyor. Cep telefonu sektörüne on dokuz yıllık tecrübesini katarak bugün İstanbul'da bir marka olan Serdar Akıncı'dan sektör ve cep telefonu teknik servisi hakkında bilgiler alıyoruz.
Adım Serdar Akıncı, bin dokuz yüz seksen dört Sivas doğumluyum. Hizmette yaklaşık, şey, sektörde yaklaşık on dokuz yıldan beri hizmet vermekteyiz. Ee, şu an burada e, ekran değişimi, ön cam değişimi, çeşitli aksesuarlar satmaktayız.
Aslında şöyle söyleyebiliriz sevgili izleyenlere, telefonla alakalı aklımıza gelebilecek bütün aksesuarların satışını burada gerçekleştiriyorsunuz.
Evet.
E sadece telefon satışlarına çok daha yoğunluklu olarak çalışmalarımız devam etmiyor. Onun dışında bir de teknik servis tarafımız var. E bizim burada zaten ön plana çıkartmak istediğimiz ve anlatmak istediğimiz nokta teknik servis tarafı.
Evet.
E tabii ki İstanbul'da Anadolu yakasından ve Avrupa yakasından e, insanlar gelip sizlere burada telefonlarını teslim ediyorlar ama onun dışında sanırım bir de şehir dışından kargo yöntemiyle de bir problem olduğu zaman haberleşiyorsunuz ve sizin ekip arkadaşlarınıza telefonlar geliyor.
Tabii tabii.
Peki ondan sonraki süreci biraz anlatır mısınız?
seksen bir ilimizden, tüm şehirlerden kargo kabul ediyoruz. Ücretsiz kargo hizmetimiz var. Ee, te, yani yaklaşık üç gün, üç gün içinde teslim ediyoruz telefonlarını. Müşterimizin hiçbir bilgisi silinmiyor. Bütün e, telefonları bize emanet. En, en güzel şekilde tüm testlerini, tüm kontrollerini yapıp tekrar kargoluyoruz.
Aslında en önemli noktalardan bir tanesi de bu zaten. Biliyorsunuz ki insanlar telefonda birçok şeyin takibini oradan gerçekleştiriyorlar. Siz vermiş olduğunuz hizmette kesinlikle telefondan herhangi bir veri kaybına neden olmuyor yapmış olduğunuz işlem sonucunda. Peki oralardan daha çok ne için sizlere kargoyla telefonlarını gönderiyorlar?
Ekran değişimi, cam değişimi, bu talepler çok oluyor. Yaşadıkları şehirde bütün imkanlar olmuyor. Yani her telefoncu ön cam değiştirmiyor. Yani özellikle bunu belirtmek istiyorum. İstanbul bu işin kalbi. Biz de bu sektörde yıllardan beri hizmet vermekteyiz. En güzel şekilde de hizmet etmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince bunu başarıyoruz.
Peki ben şunu da merak ediyorum. Şimdi bakıldığı zaman uzun senelerdir zaten aynı lokasyonda hizmet veriyorsunuz. Yani güvenle alakalı herhangi bir sıkıntımız yok. Burada da yine aynı şekilde insanlar sizden memnun kaldıkları zaman referans yoluyla eşini, dostunu, arkadaşlarını yönlendirebiliyorlar. Şehir dışındaki bağlantıları nasıl sağlıyorsunuz?
İnternet sitemiz var. Buradan e, müşterilerimiz giriyor, bakıyor. Hizmet almış müşterilerin yorumlarını okuyarak bize güvenerek gönderiyorlar.
E, hiç kimseyi de mağdur etmiyoruz. En güzel şekilde.
Zaten daha öncesinde mutlaka siz yaptığınız burada tamir, e, tamir işlemlerini kendi web sitenize yüklüyorsunuz. İnsanlar oradan girip baktıkları zaman en azından kendi telefon markalarıyla ilgili e, bir sorunu siz burada giderdiyseniz zaten sizin adresinize kadar gönderim sağlıyorlar. Kısa bir süre içerisinde de bizler tekrardan onlara geri kargo işlemi yapıyoruz dedik. Ben sizlere çok teşekkür ediyorum ama son olarak toparlamanızı istiyorum.
Ben teşekkür ederim. Hı hı.
Buradan sevgili izleyenlere özellikle neler söylemek istersiniz?
Yani e, firmamıza güvenebilirler. Hiçbir şekilde telefonlarına bir zarar gelmez. Ee, özellikle ekran değişimi, ön cam değişiminde yani, yani çok kaliteli hizmet veriyoruz. İşçiliğimiz çok temiz, çok güvenilir bir firmayız. Zaten e, yapılan tüm işlemde, burada yapılan bütün tamirlerde altı ay garantimiz vardır bizim.
Peki, çok teşekkür ediyorum Serdar Bey sizlere.
Rica ederim, rica ederim.
Başarılar diliyorum ekibinize ve sizlere.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Efendim bizler Türkiye turumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz.